Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere çok çeşitli açı soruları çözeceğim, anlatacağım. Kolay olanlardan başlayıp zor olanlara doğru gideceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Eğer öğretmenim biz de kendimizi denemek istiyoruz derseniz her sorudan önce videoya dokunup durdurun. Önce cevabı kendiniz yapın. Daha sonra benim yaptığım çözümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dersimi, videomu beğenirseniz beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz, evet kolay olanlardan başlayacağız dedik. Çok zor olmayan bir soru. Yukarıdaki şekilde B açısı kaç derecedir diyor. Şimdi şeklimizi şöyle yaklaştırayım. Bakın burada A açısı 108 derece ve B açısını soruyor. Şuradan yararlanacağız. Bakın şuradaki açı, yani şu A ve B açılarının toplamı 180 derece. Çünkü burada doğru olduğunu görüyoruz. Doğru açı 180 olduğuna göre 180'den bildiğimiz A açısını çıkarırsak geriye zaten B açısı kalacak. 108'i çıkaralım. Evet, sıfırdan çıkmaz. 10'dan 8 çıktı. 2 burada kaldı. 7. Demek ki B açısı 72 dereceymiş. Sorumuzun çözümü bu kadar. İkinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde AOB dik açıdır. Yani şöyle AOB. Zaten dik açı işaretini de burada görüyorsunuz. COB açısının ölçüsü 50 derece. Yine orada yazılmış COB ise COA açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani şurası. COA. Şurayı soruyor bize. Yine kolay bir soru. Zaten bu iki açının toplamının 90 derece olduğunu bize söyledi. O zaman 90 dereceden 50 dereceyi çıkarırım. Geriye aradığım yer kalacak. Demek ki burası 40 dereceymiş. Bu şekilde COA açısında 40 derece olduğunu görmüş olduk. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki şekilde A açısı kaç derecedir diyor. Şimdi şeklimize baktığımızda buradaki açıların üçünün toplamının tam açı olduğunu anlayabilirsiniz. Ve tam açı olduğunda kaç derece oluyordu? 360 derece oluyordu. O zaman biz şunları toplarız ve 360'tan çıkarınca geriye A açısı kalacak. Gördüklerimiz neler var? 130 derece var. 108 derece var. Bunları bir toplayalım. 8, 3, 238 derece. Şimdi 360'tan bunu çıkaralım.
Hemen yapıyorum. 2, 5 kaldı. 2, 122 derece. Demek ki A açısı 122 dereceymiş. Bu şekilde bulduk. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki şekilde belirtilen A kaç derecedir? Bakın burada 3 tane A harfi var. Demek ki bu 3 tane açı birbiriyle aynı derecede. Peki bu 3 tane A açısının toplamı nedir derseniz bakın burada D doğrusunu görüyorsunuz zaten. Doğru açı olduğuna göre 180 derece demektir. 180'i 3'e böleceğiz. Hemen şurada yapalım. Ve doğrudan A açısının bir tanesini bulmuş olacağız. Evet. Ne çıkacak? 60 derece çıkacak. Sizler de tahmin ettiniz sanırım. Demek ki A açısı 60 dereceymiş. Tabi diğer açılar da A açıları da aynı olacak. 3 tane 60 derecelik açı var burada. Ve cevabımızı bulmuş olduk. Beşinci soruya geçelim. Yukarıdaki şekle göre DOC açısının ölçüsü. Bu S harfi DOC açısının sayısı yani ölçüsü demek. Açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Yani zaten bize şurayı göstermiş. 3A yazan yer soru işareti. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Şöyle. Bakın burada bir doğru var değil mi? AB doğrusu. Şimdi buradaki A açısı, 3 tane A açısı ve 2 tane A açısı. Bunların hepsinin toplamı 180 derece eder. O zaman ben ne yapayım? 3 tane A. Şöyle göstereyim size. 3 tane A, 2 tane A artı A eşittir ne yapar? 180 derece. Toplam kaç tane A harfi oldu? 6 tane. 6 tane A harfi eşittir 180 derece ise ben ne yapacağım? 180'i 6'ya böleceğim. Ve bir tane A harfini bulmuş olacağım. Evet, 3 kere var. Yani 30 çıkacak. O zaman A harfinin olduğu yer 30 derece. Yani şurası 30 derece. Peki 3 tane A harfini soruyordu bana. O zaman 30'u 3 ile çarparım. 30 çarpı 3. Evet, demek ki bu da 90 dereceymiş. Burası da 90 derece olur. Şurayı sorsaydı bunun da 60 derece olduğunu anlardınız. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk ve hemen diğer soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde FAE açısı ile EAD açısının ölçüleri birbirine eşittir diyor. Zaten şu işaretlerden de anlayabilirsiniz bakın. FAE yani şurası ve şurası. Şu işaret olduğunda iki açının eşit olduğu anlaşılır. Zaten açıklamada da var. Buna göre EAD açısının ölçüsü sayısı kaç derecedir diyor. Nereyi soruyor? Yani şurayı soruyor bana. Şimdi burada yine şöyle yapacağız. Bakın şu iki açıyı görüyoruz zaten. 36 ve 42. Bunları toplayacağız ve bunların hepsi beraber 180 olduğuna göre 180'den çıkaracağız. Yani 42 ile 36'yı bir toplayalım.
8, 78. Şimdi 180'den 78'i çıkaralım. Geriye şu iki tane açı kalacak. Evet, 2, 0, 102 derece. Demek ki şu iki açı 102 derece. Ve bu iki açı birbirine eşit olduğuna göre 102'yi 2'ye böleceğiz. Ve bir tanesini bulmuş olacağız. Zaten bir tanesini bulunca bizim aradığımız yer olacak. Evet, 5 defa var. Çıkardım. 2 kaldı. 1 defa var. Demek ki bizim aradığımız yer yani EAD açısı 51 dereceymiş. Diğeri de 51 derece olur zaten. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Geldik 7. soruya. Yine kolay bir soru 7. sorumuz. Yukarıdaki şekilde soru işareti olan açı kaç derecedir diyor. Burada 48 dereceyi görüyoruz. Ve bunların ikisinin beraber 180 derece olduğunu anlayabiliriz. Bakın burada yine bir doğrumuz var. Doğru açı oluyor. O zaman ne yapacağız? 180'den 48'i çıkaracağız ve hemen soru işaretini bulmuş olacağız. Çıkarıyorum. 2, 7'den 4 çıktı 3. Demek ki burası 132 dereceymiş. Bu şekilde cevaba kolayca ulaşmış olduk. 8. sorumuz birazcık daha zor bir soru. Şöyle yukarıdaki şekilde B açısı kaç derecedir diyor. B açısı 2 tane var. Ve birbiriyle aynı demek ki. Aynı harfle gösterildiğine göre. Peki biz neyi biliyoruz? Bakın şurasının 120 derece olduğunu biliyoruz. Şurasının 120 derece olduğunu görüyorsak ve şunun da D doğrusu olduğu belliyse, bakın zaten buradan belli. O zaman ben şuradaki açıyı bulabilirim. Çünkü 120 ile şuradaki açı, diyelim ki şuraya ne diyelim? A açısı diyelim. Bu A açısı ikisi beraber 120 ile toplamda 180 olur. Çünkü burasının doğru olduğunu zaten görüyoruz. O zaman 180'den 120'yi bir çıkaralım. Ve ne oldu burası? 60 derece oldu. Şimdi ben burayı 60 derece bulduktan sonra şu doğruya bakın. Bir de E doğrusu var değil mi? E doğrusunun üstündeki açı, yani şu 60 derecelik açı A açısı demiştim oraya. Ve iki tane B açısını topladığımda 180 olması lazım. Şöyle göstereyim hatta size. Hatta şöyle boyayarak göstereyim. Şurası, şurası ve şurası. Bu üç açıyı topladığımda 180 olur. O zaman ne yapıyorum? 180'den bu 60 dereceyi çıkarıyorum. Zaten şurada tam tersi şeyi farklı şekli vardı ya, neyse yine aynı 120'yi bulacağız yani. Ne oldu burası? 120. Yani iki tane B açısı 120 oldu. O zaman ben 120'yi 2'ye böldüğüm zaman 120 bölü 2 zihinden de yapabiliriz. 60 derece. Demek ki buradaki B açıları 60'ar derece, cevabı bulmuş olduk. B açısı 60 derecedir diyoruz. Yukarıdaki şekle göre soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir diyor. Şurası bize soruyor. Neler vermiş? Şu açının 123 derece olduğunu vermiş. Bir de şurada bakın. Şuradaki açının 90 derece olduğunun işareti var. Hani ortasında nokta olduğunda ve bu şekilde çizildiğinde 90 derece olduğunu anlıyoruz zaten. Neresi o? Yani A, O ve C açısı 90 dereceymiş.
Şimdi şöyle çözelim. Bakın şurada bir doğru görüyoruz değil mi? 123 derece. Ve ben şu 123 ile şuradaki şu noktayla belirttiğim, yani diyelim ki A harfi, bu A açısının olduğu ikisini beraber 180 oluyor. 180'den 123'ü çıkarıp şu A açısını bulabilirim. 180'den 123'ü çıkarayım. 7, 5, 57 derece kaldı. Demek ki A açısı 57 derece. Peki A açısı 57 derece ise ve şu ikisi 90 derece olduğuna göre 90'dan 57'yi çıkarırsam soru işaretini bulmuş olacağım. 90'dan 57'yi çıkarıyorum. 3, 3, 33 derece. Demek ki soru işaretinin olduğu yer 33 dereceymiş. Bu şekilde cevabımıza ulaşmış olduk. 10. sorumuz. Yukarıdaki şekilde DOA açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. DOA neresi? DOA zaten soru işaretiyle gösterilmiş. Peki neler var? Bakın şuradaki açının 30 derece olduğunu görüyoruz. Hemen üstündeki DOC açısında 90 derece olduğunu anlıyoruz. Bakın şu işaret var değil mi? Dik işareti 90 derece. O zaman şu 90 derece ile 30 dereceyi toplarız. Hemen toplayalım. Bildiklerimizi bir toplayalım. Ne oldu? 120 derece. Yani bunların ikisi 120. Üçü beraber olduğunda 180 derece oluyor. Çünkü doğru. Bakın doğru açı burası. O zaman 180'den 120'yi çıkarıyorum. Geriye ne kaldı? 60 derece. O zaman soru işaretiyle belirtilen yer 60 derecedir diyorum. Ve diğer soruya bakıyoruz. 11. soru. Toplamları bir doğru açı oluşturan iki açıdan biri diğerinin 4 katıdır diyor. Büyük olan açı kaç derecedir? Bunu şöyle yapacağız sevgili öğrenciler. Diyelim ki iki tane açı var. Birinci açıyı bilmiyoruz değil mi? Bir kutu yaptım. Diğer açı, bunları toplayacağım. Bu birinci açı. Diğer açıyı da yapacağım şimdi. İkinci açı diğerinin 4 katıdır diyor. O zaman 4 kutu demek ki. 4 katı demek. Birincisine bir kutu dediysek o zaman 4 kutu oluyor. Ve bunların ikisinin toplamı ne diyor? Doğru açıdır diyor. Yani 180 derecedir diyor. 180 dereceyi 5'e böleceğim ve bir kutuyu bulmuş olacağım. Yani küçük açıyı bulmuş olacağım. Hemen bölelim bakalım. 180 bölü 5. 3 defa var. 3 kere 5 15. 3 kaldı. 6 defa var. Ve bir kutunun 36 derece, yani küçük açının 36 derece olduğunu bulmuş oldum. Bana kimi soruyor? Büyük olan açıyı. Büyük olan açı küçüğün 4 katıydı. Bu şekilde bulabilirim ya da şöyle yapabilirim. 180'den 36'yı çıkarırım. Öyle daha kolay. 180'den 36'yı çıkaralım.
4. Ne oldu? 7'den 3 çıktı. 4. 144 derece. Demek ki büyük olan açı 144 dereceymiş. Ya da diğer yoluyla yapalım. 36'nın yani bu küçük açının 4 katıydı değil mi? 36 ile 4'ü çarpalım. Yine aynısı çıkacak sevgili öğrenciler. Her iki yolda size göstermiş olmak için bunu yapıyorum. 4 kere 6 24, 4 kere 3 12, 2 de elde 14. Bakın 144 derece. Diğeri 12. sorumuz. Toplamları bir dik açı oluşturan iki açıdan biri diğerinin 3 katından 10 fazladır. Büyük açı küçük açıdan kaç derece fazladır? Bayağı zor bir soru. Yine yapalım. Bakın iki açıyı da bilmiyoruz. Yine kutulardan yararlanacağız. Birinci açımız bir kutu olsun. Diğer açı 3 katından 10 fazlaymış. Bu birinci açı. Araya toplama işareti. Diğeri 3 kutu ve 10 fazla. Ve bunların toplamı diyor bir dik açı. Yani 90 derece diyor. O zaman şöyle yapalım. Bir kutu, 3 kutu daha ne oldu? 4 kutu oldu. Şuraya yazalım. 4 kutu artı 10 eşittir 90 derece. Şimdi bu fazlalık olan 10'u ya da şöyle size göstereyim. Hani toplama işleminde bir bilmiyoruz. İşte burada 10 var. Ondan sonra toplanmış 90 olmuş. Buradakini nasıl buluruz? 90'dan 10'u çıkarırız değil mi? Yani şuradaki fazlalık olan 10'u 90'dan çıkaracağız. Burada 4 kutu kalacak. 4 kutu eşittir 90'dan 10 sayısını karşıya gönderdim ve çıkardım, 80 kaldı. 4 kutu 80 ise ne yaparım? 80'i 4'e bölerim. Ve bir kutuyu bulurum. Ne çıkacak? 20 çıkacak. Demek ki bir kutu 20 derece. Bunu bulduk. Şimdi diğer büyük açıyı bulalım. 3 katı ve 10 fazlasıydı. 20 ile 3'ü çarptığımız zaman ne olur? 60. Ve 10 fazlası dediğine göre 60 artı 10 70. Öğretmenim hep ayrı ayrı yazıp toplayıp yapıyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Zihinden toplayıp yazsana diye. Sevgili öğrenciler, ayrı ayrı bütün işlemleri gösteriyorum ki bütün öğrenciler ne yaptığımı anlasınlar diye. Yoksa tabii ki ben bunları zihinden toplayıp hemen buraya yazabilirim. Neyse, cevap olarak 70 derece olduğunu bulduk. Bakın ikisinin toplamı 90 derece oluyor zaten. Biri 20, biri 70 derece. Soru bitmedi daha. Çünkü şunu soruyordu. Büyük açı küçük açıdan kaç derece fazladır diyor. 70 20'den ne kadar fazla? O zaman ne yaparız? Çıkarırız ve 50 fazla olduğunu bu şekilde cevabı bulmuş oluruz. Sorunun sonuna kadar muhakkak dikkatlice okumamız gerekiyor. Sonunda ne sorduğuna çok dikkat edeceğiz. Mesela bir yazılıda işte öğrenci yapıyor yapıyor buraya kadar geliyor. Sorunun sonuna dikkat etmiyor. Şu son işlemi yapmayınca öğretmen ne yapıyor? Dikkat etmediği için puanını buradan kırıyor.
Mesela 10 puan verecekse ne yapıyor? 7 puan veriyor, 5 puan veriyor. O yüzden puan kaybetmemeniz için söylüyorum. 13. sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde CED açısının ölçüsü 20 derece. Hemen yerlerine yazarak gidelim isterseniz. CED yani şurası 20 derece yazdım. AEC açısının ölçüsü 46 derece. AEC yani şurası 46 derece. BEF açısının ölçüsü 79. BEF, bakın söylenen harflere çok dikkat edin. Yanlış yerlere yazmayın yani. İse AEB açısının ölçüsü yani AEB şurasını bana soruyor. Evet, herkesi yerine koyduğumda çok kolay olduğu ortaya çıktı. Bakın burası bir doğru açı. Alt taraftaki DF doğrusunu görüyorsunuz. O zaman ben ne yapacağım? Bildiklerimi toplayacağım. 180'den çıkaracağım. 79 var, 46 var ve 20 var. Toplayalım. 9, 6, 15, 8 oldu. 12, 14, 145. 180'den 145'i çıkarırsam 5, 3, 35 derece. Demek ki burası 35 dereceymiş. Bu şekilde cevabımıza ulaşmış olduk. 14. sorumuz. Aşağıdaki şekilde OGB açısının ölçüsü 50 derece. Zaten yazıyor. RGB açısı 60 derece. PGO açısı yani şurası kaç derecedir diyor. Yine bakın doğru açı olduğundan yararlanarak kolayca bulabiliriz. 60 ile 50'yi toplayalım. Ne oldu? 110 derece. Hepsi beraber 180 olduğuna göre 180'den 110'u çıkaralım. Ve aradığımız yer 70 dereceymiş. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Evet, geldik 15. soruya. Çok karmaşık gibi görünen ama aslında çok kolay olan bir soru şöyle. Aşağıdaki şekilde GVD açısının ölçüsü 90 derece ise GVU açısı kaç derecedir? Şimdi bakın GVD yani şurası 90 derece diyor. O zaman burası 90 derece ise diğer taraf da 90 derecedir. Çünkü bunların bakın buranın doğru açı olduğunu görüyorsunuz. Yani şuradaki soru işareti de 20 derecenin olduğu yerde 90 derecedir. O zaman işimiz çok kolay. 90'dan 20'yi çıkardığım zaman buradaki soru işaretiyle olan yerin 70 derece olduğunu hemen bulmuş oluyoruz. Dediğim gibi çok karmaşık gibi görünen ama aslında ipuçlarına baktığımızda çok kolay olduğunu gördüğümüz bir soru. 16. soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde A kaç derecedir diyor. Şimdi zaten birçok açıyı vermiş. Ve buradaki bütün açıların toplamı tam açı olduğuna göre 360 derece olduğuna göre o zaman ben bunları toplarım. 160, 70 ve 60. Sonra 360'tan çıkaracağım. Zaten A açısı kalacak. 0, 13, 19, 290. 360'tan 290'ı çıkardığımız zaman Evet, ne oldu? 70 derece. Demek ki A açısı 70 dereceymiş. Bu şekilde bulmuş olduk. 17. sorumuz. Bir dar, bir dik ve bir doğru açının toplamı 335 derecedir diyor. Dar açı kaç derecedir? Şunları biliyorum zaten. Dik açı 90 derece. Doğru açı da 180 derece. Bunları bir toplayayım ben. İkisini bir araya getireyim. Ne olacak? 270 derece. 335'ten 270'i çıkardığımda geriye dar açı kalacak zaten. Hemen yapalım. 335, 270 çıkaralım. 5, 13'ten 7 çıktı. 6. Demek ki dar açımız 65 dereceymiş. Bu şekilde bulmuş olduk. 18. Ölçümleri bir doğru açı oluşturan 3 açıdan her biri diğerinden, şurayı eksik bırakmışım, 15 derece fazladır diyor. Büyük açı kaç derecedir? Zor bir soru. Yapalım. Şimdi 3 tane açı var. Üçünü de bilmiyorum. Küçük açıya A harfi dedim. Diğer açı, bunları toplamı diyordu. Diğer açı bundan 15 derece fazla. Yani A'dan 15 derece fazla. Şu ikinci açımız. Şu birinci açımız. Diğer açımız da yine bundan 15 fazla olduğuna göre, yani ikinci açıdan 15 fazla olduğuna göre o zaman A'nın 30 fazlası oluyor. Yani şu şekilde göstereceğiz. Bu 15 fazla, bu da bundan 15 fazla. Yani A'dan 30 fazla oluyor. Ve bu üç açının toplamı bir doğru açıdır diyor. Yani 180 derece. Şimdi ne yapalım? A harflerini bir araya getirelim. Bakın 3 tane A harfi var. 3 tane A artı 15 ve 30 olduğuna göre ikisi beraber 45 eşittir 180 derece. Şimdi 3 A harfi, 3 tane A harfi burada dursun. 180'den 45'i çıkaralım. Ve bunlar tek başına kalsın. Kenarda çıkaralım bakalım. Evet, ne oldu? 135. Demek ki 3 tane A harfi 135'miş. O zaman ben 135'i 3'e bölerim ve bir tane A harfini, yani küçük açıyı bulmuş olurum. 135'i 3'e bölelim. 4 defa 12, 5 defa. Evet, A açısının, yani küçük açının 45 derece olduğunu gördüm. Bana kimi soruyordu? Büyük açıyı soruyordu. Büyük açı A harfinden 30 fazlaydı. O zaman 45 ile 30'u topladığımızda ne olacak? 75 derece. Demek ki büyük açımızın ölçüsü 75 dereceymiş. Cevabı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi son sorumuza bakalım. Toplamları bir tam açı oluşturan 3 açıdan her biri diğerinden 20 derece fazladır diyor. Az önceki soruya benziyor. Büyük açı kaç derecedir? Şimdi bir bilmediğimiz küçük açıya A harfi dedim. Diğer açı bundan 20 fazlaymış. Bu da ikinci açımız. Yine 3 tane açı var. Üçüncü açı da A harfinden o zaman 20'şer 20'şer fazla olduğuna göre 40 fazla oluyor.
Bunu da yazdım ve bunların toplamı bir tam açıymış. Yani 360 dereceymiş. Şimdi yine aynısını yapacağız. 3 tane A harfini bir araya getirdim. 20 ile 40'ı da bir araya getirdim. 60 eşittir 360. 3 tane A harfi dursun. Bu 60'ı buradan çıkaralım. 300 kaldı. O zaman 300'ü 3'e böldüğümde bari öğretmenim bunu zihinden yap dersin. Evet, A eşittir 100 olur. Zihinden böldük 300'ü 3'e. A harfinin 100 derece olduğunu bulduk. Ve büyük açıyı soruyor. Büyük açı 40 fazlaydı değil mi? O zaman 100 ile 40'ı topladığımızda burası da ne olur? 140 derece olur. Bu şekilde bunu da yazmış olalım. Bu da 20 fazlaydı bundan. 120 derece. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde son soruyu da yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.